Jigololukta kararlı mısın?
Ne yapayım Leyla? Borç göte kadar geldi. Bu kuryelik de dönecek dolap değil. Bak sana maddi durumu şöyle özetleyeyim. Benim iki yıl sonraki maaşımı ben üç yıl önce yedim bitirdim. Durum bu. Bir de ben öğrendim. Vallahi sektörde kırk altı numara aranan bir şey.
Ne?
Belki de yıllardır içinde bir cevher taşıyorum yani. Elmas gibi düşün bunu yani. Sağ tarafta kırk altı buçuk bir de.
Hı. Ben pazarlayacağım lan seni. E, müşteri bulacağım yani sana.
Sen ciddisin.
Ciddiyim.
Pezevengim olacaksın yani.
Menajerin olacağım değil.
Diyelim anasını satayım lan. Sen korkmuyorsan ben niye korkayım? Nasıl yapacağız şimdi?
İşte saati yüz dolar, yüzde ellisi de benim.
Saat yüz dolar ne kadar yapıyor? Günde yirmi dört saat, iki saat boş dursa.